Merhaba SineFit. Bugün özel bir bölümle karşındayız. 2021'in başlamasıyla beraber yeni dijital platformların da açılması sayesinde rekabet gitgide artmaya başladı. Bu platformlardan kuşkusuz en dikkat çekeni Acun Ilıcalı tarafından kurulan Exxen oldu. Bir sürü yerli içeriğin yer aldığı bu platform seyirciyi ikiye böldü. Kısa sürede 500 bin abone gibi ciddi bir rakama ulaşılsa da özellikle Exxen'de yer alan dizilerin çoğu büyük bir beğeniyle karşılanmadı. Yahu yakışıklı, Exxen'deki dizileri nasıl buldun diye soran sinefitlerin sorusuna cevap olarak platformdaki yapımlara bir göz attık. Bölümün ilerleyen dakikalarında bu dizilerle ilgili fikirlerimizi size açıklamaya çalışacağız. Ancak biraz önce bahsettiğimiz rekabet ortamında Netflix yerinde durmayarak bu yıl içinde birçok yerli yapıma platformda yer vereceğini açıklamıştı. O yapımlarla ilgili fikirlerimizi yayınlandıkları gibi seninle paylaşacağız. Ancak bunun yanında Netflix daha önce sinemalarda vizyona girmesi planlanan ama pandemiden dolayı vizyona giremeyen yerli filmleri de satın almıştı. Bunlardan ilki 9 Kere Leyla filmiydi. Film seyirci tarafında büyük bir beğeniyle karşılanmamış, hatta Ezel Akay imzalı bu yapım ciddi bir hayal kırıklığı oluşturmuştu. O filmle ilgili detaylı fikirlerimizin yer aldığı videoya sağ üst köşede bulunan kartlardan ulaşabilirsiniz. Netflix'in daha önce duyurduğu bir diğer yerli filmse Azizler'di. Azizler filmi Netflix'te yayınlandığı gibi senin için hemen izledik. Bu bölümde bu filmle ve Exxen'de izleme fırsatı bulduğumuz dizilerin ilk bölümleriyle ilgili fikirlerimizi seninle paylaşmak istedik. Merak etme sevgili SineFit, bu bölümde hiçbir yapımla ilgili bir spoiler yok. Gönül rahatlığıyla izleyebilirsin. Ne duruyoruz? Hemen Azizler filmiyle bölümümüze devam edelim. Baştan söyleyelim. Farklı bir anlatım tarzına sahip bu film herkesin hoşuna gitmeyebilir. Biz ne izledik şimdi dedirtebilir. Ancak biraz olsun durum komedisi ve kara mizah seven sinefitlerin beğeneceğinden şüphemiz yok. Bir dram filmi olmasına rağmen yakaladığı kara mizah tonu sayesinde yer yer kahkaha attırmayı başarıyor. Büyük ses getiren yapımlardan olan Bir Başkadır dizisinin yaratıcısı Berkun Oya'nın senaryosuna Taylan Biraderlerle beraber imzasını attığı bu filmin yönetmen koltuğunda Taylan Biraderler oturuyor. Yaşadığı hayattan ve çevresindeki kişilerden sıkılan Aziz bir çıkış yolu aramaktadır. Ne yapsa hayatındaki kısır döngüden kurtulamayan Aziz'in bu döngü içinde yaşadıkları onu trajikomik bir duruma sokuyor. Günümüzde yaşadığımız sosyal medya durumlarına da çok iyi göndermeler mevcut. Oyuncu kadrosu baştan aşağı çok iyi. Başrolde Engin Günaydın filmi sırtlamayı ve bu trajikomik durumları seyirciye yansıtmayı çok iyi başarıyor. Kendisini özlemişiz. Haluk Bilginer son dönemde yer aldığı birkaç yapımda bize yaşattığı hayal kırıklığını unutturacak ve gönlümüzü alacak bir performans veriyor. Binnur Kaya küçük ama etkili anlarda seyirciyi selamlıyor.
Öner Erkan'ın filmin absürt komedisine verdiği katkı da gözlerden kaçmıyor. Ancak filmin yıldızı çocuk oyuncu olarak performans veren Göktuğ Yıldırım oluyor. Büyümüş de küçülmüş rolünde adeta döktürüyor. Dayısını oynayan Engin Günaydın'la birlikte oynadıkları sahneler gerçekten filmin en komik sahneleri oluyor. Bir Başkadır dizisinde susarak oynayan Göktuğ bu filmde bol bol konuşma içeren sahnelerde de oyunculuğunun ne kadar iyi olduğunu seyirciye gösteriyor. Önü açık bir oyuncu adayıyla karşı karşıyayız. Bu tarzı sevenleri kısa sürede içine çekmeyi başarabilecek bu yapım 2021'e daha iyi başlamamızı sağlıyor. Netflix'in önümüzdeki günlerde çıkaracağı yeni yerli yapımlar olan heyecanımızın artması da cabası. Dileriz onlar da bu film gibi belli bir standartta olur. Kaliteli bir şeyler izleme konusunda sıkıntı çeken sinefitlere bu filmin iyi geleceğine inancımız tam. Genellikle evde geçirdiğimiz bu günlerde bir göz atılmayı hak ediyor. Gelelim ne yazık ki bizde genel olarak hayal kırıklığı oluşturan Exxen dizilerine. Kuşkusuz bu diziler içinde en çok ses getiren yapım Aleyna Tilki ve Cemalcan Canseven'in başrollerinde yer aldığı İşte Bu Benim Masalım. Gençlik dizisi olarak tanıtılan bu yapım Aleyna isimli hayalperest lise öğrencisi bir kızın sahne korkusunu yenip şarkı söyleyebilmesine odaklanıyor. Bu korkusunu yenme konusundaysa ona yardım eden kişi Cemalcan oluyor. High School Musical gibi daha önceden örnekleri olan bu yapımın klişelere başvuran bir dizi olduğunu kabul etmek lazım. Senaryosu cidden çok sıkıntılı. Kimin, neyi, neden yaptığını anlayabileceğimiz derinlikli bir karakter yapısı yok. Gerçi derinlikli bir karakter yapısı olsa bunu oynayabilecek oyuncu var mı? İşte bu ciddi bir soru işareti. Survivor'dan tanıdığımız Cemalcan'ın performansı gerçekten yetersiz. Ancak Aleyna Tilki o kadar kötü ki onun yanında Cemalcan 40 yıllık oyuncu gibi duruyor. Belli bir kitleye hitap edebileceğini öngörmek mümkün. Ancak bu kadar yetenekli ve işsiz okullu oyuncu varken oyunculuktan nasibini almamış bu insanlara bu projeyi emanet etmek biraz kolaya kaçmak oluyor. Dizinin devam bölümlerini izler miyiz? İlk bölümüyle bizde bir merak uyandırdı mı? Gibi sorulara cevabımız ne yazık ki hayır oluyor. Exxen'de izlediğimiz bir diğer yapımsa Sihirli Annem. Bu diziyle ilgili aklımıza takılan bir nokta var. Yıllar önce yayınlanan ve geniş kitlelerce sevilmeyi başaran dizinin birebir kopyası. Senaryosu ve karakterleriyle dizi tamamen aynı. Açıkçası bu şekilde niçin çekildiğine bir anlam veremedik. Herhangi bir yenilik koymadan dizinin aynısını yapmak seyirciyi ne kadar etkiler? Bu da ciddi bir soru işareti. İşin acı tarafı bu yapım eskiden çekilmiş olan dizinin görsel olarak bile gerisinde. Günümüz imkanlarıyla yeşil ekranda çekilen sahnelerin daha iyi görsellere sahip olmasını dilerdik. Eski versiyonu kadar ilgi çeken bir yapım olabilir mi? Bunu zaman gösterecek.
Gelelim izlediğimiz bir diğer diziye. O da büyük beklentilerle Exxen'in iddialı yapımları arasında yer alan Şeref Bey. Haluk Bilginer gibi marka bir ismi kadrosuna katarak bizi heyecanlandıran bu dizi ne yazık ki senaryosuyla sınıfta kalıyor. Komedi türünde olan bu yapım iyi oyuncu kadrosuna rağmen seyirciyi güldürmeyi başaramıyor. Eleştirilen televizyon dizileri mantığıyla dijital platforma yapılan bu dizi belki de en büyük hayal kırıklığı olarak aklımızda yerini alıyor. Exxen'de izlediğimiz dördüncü yapım Öğrenci Evi. Beğendiğimiz genç yönetmenlerden olan Doğacan Anafarta'nın imzasını taşıyan bu gençlik dizisi de senaryosu problemli olan yapımlardan. İlk bölümde yolları kesişen insanların bu kadar çabuk bir şekilde kaynaşması ve aynı evde yaşayabilecek noktaya gelmesi bu dizinin sakat doğmasına neden oluyor. Bazı karakterlerin rahatsız edecek kadar suni olması da cabası. Biz Size Döneriz ve Damat Takımı gibi belli bir kalitede filmlere imza atan Doğacan Anafarta'nın kariyerinde en azından ilk bölüm itibariyle çok da iyi yer tutmayacağının sinyallerini aldığımızı söyleyebiliriz. Diziyle ilgili bizim fikrimiz bir sonraki bölümü izlemesek de olur kıvamında. Yahu yakışıklı, kaç tane dizi var? Hiç mi beğendiğin bir tane yok aralarında? Diyen sinefitlere önerebileceğimiz yapımlardan biri Hükümsüz. Aile ve Müslüm gibi filmlerden tanıdığımız Mustafa Uslu'nun yapımcı koltuğunda oturduğu, yönetmenliğinin Ömer Faruk Sorak tarafından üstlenildiği bu dizi, konusu ve atmosferiyle merak uyandıran yapımlardan biri. Senaryosu izlediğimiz Exxen dizileri arasında en iyi olanlardan. Ülkemizde ve dünyada kanayan bir yara olan kadın cinayetlerini odağına alan yapımın mesajı oldukça net. Üstüne bir de gizemli atmosferi eklenince bu türü sevenlere hitap edebilecek bir yapım oluyor. Açıkçası biz ilk bölümü ilgiyle izledik. Yeni bölümlerini de merak içinde beklediğimizi belirtelim. Umarız senaryosu bizi yarı yolda bırakmaz ve her bölüm üstüne koya koya ilerler. Gelelim Exxen'de bizim gönlümüzü fetheden diziye. Gibi. Absürt komedi tarzında olan bu yapımın herkese hitap etmeyeceği aşikar. İzledikten sonra "Yahu yakışıklı, bu diziyi mi beğendin en çok?" diyebilecek birçok sinefit olacağını tahmin edebiliyoruz. Ancak Ölümlü Dünya ve Cinayet Süsü gibi filmleri beğenen sinefitlerin gönlünü fethedeceğine inancımız tam. Bu filmlerin senaryolarında imzası bulunan Aziz Kedi ve Feyyaz Yiğit bu dizide de yine kendi tarzlarında bir komedi anlayışını benimseyerek yola çıkmışlar. Feyyaz Yiğit ve Kıvanç Kılınç başta olmak üzere ilk bölümde oynayan bütün oyuncular senaryonun absürtlüğünü ekrana çok iyi yansıtmışlar. Saçma sapan bir duruma düşen karakterler inandırıcı performanslar sayesinde durum komedisini ortaya çıkarabilmişler. Konsept bir yapıya sahip olduğunu düşündüğümüz bu dizi muhtemelen her bölümde başka bir maceraya sahne olacak. Umarız ilk bölümde yakaladıkları komedi tarzını diğer bölümlerde de sürdürebilirler. Bizce Exxen dizileri arasında ışıldayan bir değer olarak göze çarpıyor. Bu komedi tarzını sevenlerin kaçırmaması gereken yapımı farklı bir şeyler izleme konusunda ön yargıları bulunmayan sinefitlere de şiddetle tavsiye ediyoruz.
Evet sevgili SineFit, bugün dijital platformlarda karşımıza çıkan yapımlarla karşına geldik. Exxen'in yeni kurulmuş olması ve daha ayağa kalkma sürecinde olduğu düşünüldüğünde ilerleyen dönemlerde kesinlikle tekrar şans verilmeli. Ancak şu ana kadar yapılan dizilere sirayet eden televizyon dizisi mantığından bir an önce çıkılması gerektiğini düşünüyoruz. Yenilikçi ve yaratıcı yapımların önümüzdeki günlerde Exxen'de yer alacağını umut ediyoruz. Tabii ki maddi olarak girilen büyük bir risk var ortada. Ancak yıllardır dizi sektörünü esir alan star koy başrole izlenir mantığından ziyade genç, oyuncu, yönetmen ve senaristlerin yer alacağı bir platforma dönüşme ihtimali bizim için çok daha değerli olur. Netflix'in yerli içerikler konusunda atak yaptığı bir dönemde yerli bir platformun kaliteli ve farklı içeriklerle onunla rekabet edebilmesini canı gönülden isteriz. Sen de sevgili SineFit izlediğin yapımlarla ilgili fikirlerini bizlere iletmekten çekinme. Eğer hala abone olmadıysan lütfen abone ol ve beğenmeyi ihmal etme. Arkadaşlarına bizden bahsedip SineFit ailesinin büyümesine yardımcı olursan seviniriz. Ben yakışıklı. Bana yalnızca gerçek Sinefitler yakışıklı derler.